Gel yavrum. Gel sen benim yanıma.
Dikkatli geçiyoruz.
Gelin böyle.
Poşetlerimizi tutuyoruz. Sen de burada gel beraber.
Zeynep'ciğim onu bana verir misin?
Ne yapayım ben?
Bakalım.
Hadi. Yavaş.
Zeynep şunları
Alayım poşeti ben.
şunun içindekileri verin bana.
Hadi.
Sen öğretmenine ver.
Ver bakalım.
Sen de buradan ver bana.
Tutun böyle poşeti.
Kime verdi?
Burada. Versen bana.
Poşetleri de boş olarak koyabiliriz arkadaşlar.
Burada.
Almak isteyenler poşetin içerisinde alsın değil mi?
Ay. Öğretmenim gözüme damla
Bu boş. Bunu da verin bana.
Gel buraya Asya.
geldi.
Bir dakika Doruk'cum.
Bana, bana iki tane damla geldi gözüme.
Evet. Verir misin? Ömürcüğüm orada neler var? Evet, ayakkabılar var. Böyle geç bakalım Ömürcüğüm.
Bakayım.
Hocam mıyım ben?
Bu da güzel. Tamam, onu da alayım.
Bu tahta niye var?
Arkadaşlar bunun altına girelim, ıslanmayın.
Evet.
Evet. Poşetimi alayım.
Öğretmenim niye bu var?
İhtiyacın olmayanı paylaş, ihtiyacın olanı al.
El sallıyoruz.
Biz içeride sıcacık okulumuzdayız. Kaloriferler yanıyor ve çocuklarımın ne kadar şanslı olduğunu düşündüm. Bizlerin ne kadar şanslı olduğunu düşündüm. Ama sokaktaki çocuklar bizim kadar şanslı değillerdi. Giyecek kıyafetleri olmayabilir, ayakkabıları olmayabilir veya yiyip içebilecekleri, yaşayabilecekleri bir e, evlerinin olmayabileceğini düşünerek neden elimizdekileri sadece kendimiz kullanalım diye böyle bir projeyi kardeşimle birlikte oturduk, konuştuk ve dedik ki elimizde olanları başkalarıyla da paylaşalım. Sadece okulumuza gelip e, kıyafet getirmesinler, ihtiyacı olanlar da gelsinler, buradan bu kıyafetleri alıp götürsünler. Yani amacımız en uç noktalara ulaşabilmek, insanlık adına böyle bir şey yapmak istedik. E, getirdiler okulumuza. Tabii okulumuzda da yığılma olmasın diye bunları asıyoruz. İhtiyaç sahibi olanlar götürüyorlar ve bu kişiler okulumuza zil basıp alabilir miyiz, ücretli mi, ücretsiz mi diye sorduklarında biz de diyoruz ki e, tabii ki alabilirsiniz. Biz elimizde olan kılık kıyafetlerimizi, kullanmadığımız ayakkabılarımızı, çoraplarımızı, şapkamızı, montumuzu, aklımıza ne gelebilir ise bunları getirelim. Ee, böyle bir askı oluşturalım. Aynı duvardaki gibi ihtiyacın olmayanı paylaş, ihtiyacın olanı al E, projesiyle böyle bir ilke imza attık. Bizim hedefimiz şu anda ikinci planda kılık kıyafetten sonra kuru erzak. Nedir? Bir paket makarnayı getirip asabilirsiniz. Bir paket e, kesme şeker olabilir, tuz olabilir. Aklınıza gelen her şey olabilir. Askıda bunları da koyalım. E, insanlarımızın hem yüreğini ısıtalım hem sırtını ısıtalım. Amacımız bu. Allah'ım inşallah hedefine ulaşır da bunlar. Gerçekten çok güzel bir duygu.
Halledilmedi. Yani gelenler soruyorlar, alabilir miyiz?
O konuda da çok şanslı olduk.
Ne kadar alabiliriz?
Hani alalım değil.
Komşumu alabilir miyim? Bunları da soruyorlar.
Ya şunu bir çocuk giyse ne olur değil mi? Takımıyla birlikte. Sıfır kıyafetler. Bu arada duyarlı velilerimize, duyarlı Nazilli halkına da biz teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun hepsinden.
Evet, hiç yırtık hiçbir şey yok.
Gayet sıfırlar var.
Gayet düzgün giyilebilecek.